Günaydın.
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 Günaydın Haydar Bey.
Nasıl, iyi miyiz bugün?
İyiyiz, iyiyiz.
Bir kahve içelim. Biraz klasik bir adamım ben, değil mi?
Orijinal bir adamsınız.
İnsanın hayalleri hiç bitmeyecek. Hayaller bitince hayatın hiçbir anlamı kalmıyor.
Doğru.
Benim çocuklarım işlerin bir tarafından tuttu. Bize yakışır şekilde de götürüyorlar.
Tuncay biraz farklı galiba, değil mi?
Asilik iyidir Deniz Hanım. Asilik iyidir de serserilik iyi bir şey değil. Dilan bana hep der ki...
Ah Misi! Ah kızım benim! Ah canım! Ah, ah, canım benim! Ah, oh.
Yahu ne güzel bir yermiş burası böyle. İstanbul'dan sonra güzel oldu bu değişiklik. Hava güzel, deniz güzel, otel de güzel. Hakikaten güzel. Ne derlerdi? Tebdili mekanda ferahlık vardır. He? Güzel. Pek güzel. Yürü gidiyoruz hadi.
Demircan manyak mısın sen?
Bak köpeğini getirdim. Yürü gidiyoruz hadi.
Deniz Hanım bir yere gitmiyor birader. Sen gidiyorsun.
Sen karışma bu işe. Deniz'i götürüyorum. Hadi.
Götürmeyi bir dene bakalım. Bulunduğun yerden kaç adım atabileceksin?
Demircan dur!
Yürü.
Ah!
Laftan anlamaz mısın sen birader?
Karışma sen. Sen kim oluyorsun?
Arızaya gerek yok. Efendi efendi git.
Bu mesele özel bir mesele.
Burada özel mözel yok.
Anlaşıldı. Birilerinin ardına saklanmak iyidir. İyidir. İyi gelir insana. Lazım insana. Maalesef konuşmamız kısa sürdü. Pek muhabbet edemedik. Bir dahaki sefere inşallah.
Biz buradayız birader. Sen suya bu derken de buradaydık. Selametle. Deniz Hanım. Gitti.
Ben... Çok affedersiniz Haydar Bey.
Üzme sen kendini. Gitti gelmez bir daha.
Niye geliyor ki? 2 gün oldu daha işe başlayalı. Herkesin ortasında.
Senin dünyan güzel Deniz Hanım. İyisin sen. Temizsin. Sen bırak şimdi üzülmeyi. Kötü kötülük yapar, onun vazifesi o. Böyledir bu işler. Bırak senin temiz dünyanı. Bizim dünyamızı bile hak etmeyecek bir çakal için üzülmeyeceksin. New York'ta bir otel borsası var dedin. Tek başımıza girmeyelim oraya. Bu bölgedeki diğer otellerle işbirliği yapalım. Daha güçlü oluruz. Sen yap çalışmanı. Konuşuruz.
Benim mekanıma gelecek, benim çalışanıma haydutluk edecek. Ne oluyoruz be? Benim adım Haydar Karaaslan. Aferin, sen mi topladın bunları Efe?
Duyduk geldik baba.
Öyle olması lazım, aferin. Ben onun defterini dürmeyi bilmez miyim? Tabii ki bilirim.
Lafı mı olur baba?
Kendi mekanımızda. Tövbe tövbe. Hayır, kız da var. Zaten korkmuş zavallı. Koy verdim, iti gitti.
Baba bir şey söyleyeceğim. Kızma ama. Deniz Hanım sana her şeyi doğru dürüst söyledi mi?
Ne demek istiyorsun sen?
Yani sonuçta kadın. Sana öyle söyler, bana böyle söyler. Ne bileyim, belki de o herif bunun gerçekten sevgilisi.
Tabii o zaman iş değişir. Hukuki açıdan başka bir yere gider.
Deniz öyle bir kız değil. Deniz Hanım. Namusuyla gelmiş kapımızda çalışıyor. Allah'ın o iti yüzünden başına gelmedik kalmamış. Bir de böyle saf saf konuşup tepeme attırmayın benim. Demircan denen bu zübük kimdir? Kimin nesidir? Hemen öğrenin.
Ben organize ederim.
Yalnız fazla dallanıp budaklanmasın. Demek ki Karaaslanların kim olduğunu bilmeyenler var. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Babama bir yerler olmuş.
Ne anlatıyorsun oğlum sen ya?
Uyuyorsun Asat abi. Babam Deniz'e kafayı takmış.
Yok artık.
Deniz şöyle kız, Deniz böyle kız. Nereden biliyor nasıl kız? Kaç gündür tanıyor ki?
Babam insan sarrafıdır, unutma.
Ya da kendini öyle sanır.
Tuncay.
Bırakın oğlum lagaluga yapmayı. Bir ton işimiz var daha.
Tamam.
Aa, Deniz.
Anlaşıldı efendim.
Ah.
Merhaba.
Dilan Hanım, nasılsınız?
Ne güzel bir tesadüf. Bir çay içelim mi?
İçelim, buyurun.
Sevdiniz mi Antalya'mızı?
Sevilmeyecek yer mi? Yani denizi yeter.
İstanbul kadar olmasa da bizim de bir cemiyet hayatımız var burada. Tiyatrolar olsun, festivaller olsun. Ben mümkün mertebe gitmeye çalışıyorum. Siz de vakit buldukça katılırsınız.
İnşallah.
Bazı hadiseler olmuş.
Efendim?
Diyorum bazı can sıkıcı hadiseler olmuş. Öyle duydum.
Ha, yok. Özel bir şey. Olmasını istemediğim bir şey. Eski bir arkadaş.
Evet, biliyorum, anlattılar.
Haberler çabuk yayılıyor demek burada. Enteresan.
Evet, endişelenmeyin. Haydar gereken önlemleri alır.
Dediğim gibi özel bir mesele.
Aa, artık biz biziyiz. Size bir zarar gelmesine müsaade edecek değiliz ya. Burada Haydar var, Efe var. İlgilenirler sizle. Bir şeylere ihtiyacınız olursa beni ararsınız.
Teşekkür ederim. Ama ben kendi başımın çaresine bakmaya alışkınım.
Olsun olsun, böylesi daha iyi. Göreceksiniz.
Bir iki konu vardı müsaitseniz.
Buyurun oturun.
Bu New York'taki otel borsasından bahsetmiştim hatırlarsanız.
Hı hı.
Şimdi bizim 745 odamız var malum. Yerel acentelerle çalışmak iyi ama yeterli olmuyor. Geçen yıl potansiyelimizin %60'ını kullanabilmişiz mesela.
Doluyor ama otel.
Ama ne zaman dolacağı belli olmuyor. Şimdi bu uluslararası borsaya girerek otel odalarımızı uluslararası tur operatörlerinin ilgisini açmamız lazım.
Tabii. Zaten biz de düşünüyoruz böyle şeyler.
Yalnız etkileyici bir tanıtım çalışması yapmamıza şart. İşe internet sayfamızı yenileyerek başlayabiliriz mesela.
Çok masraflı olmasın.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez değil mi? Ben karlılığımızı büyük ölçüde arttıracak bir çalışmadan bahsediyorum.
Tamam. Siz bunu bir rapor haline getirin.
Hı hı.
Babamla konuşalım, bakarız.
Hı hı. Aa, bir de yeni eleman alıyorum.
Eleman?
Hı hı.
Kim alıyor? Benim haberim yok.
Kendi ekibimi oluşturmamı kabul etmiştiniz. Ben de müşteri ilişkileri direktörü eksiğimiz için eski iş arkadaşlarımdan birini çağırdım.
Deniz Hanım, kendi başınıza iş yapmazsanız sevinirim.
<laughs> Vallahi çağırdım, geliyor.
Benim onayım olmadan olmaz. Yoksa geldiği gibi gider. Hı?